Ee, AK Parti Grup Başkan Vekili Yılmaz Tunç konuğumuz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Yine önemli bir toplantıdayız ama bu normal bir AK Parti etkinliği değil anladığımız kadarıyla.
Evet. Evet.
Çünkü etrafta sadece Türkiye Yüzyılı logosu var. Bu bize ne anlatıyor?
Evet, e, çok doğru. Sadece AK Parti'nin bir programı değil bu program bugün. Evet, AK Parti düzenliyor ama e, Türkiye Yüzyılı e, siyaset üstü, daha geniş bir kavram. Türkiye'nin de dışına taşan bir kavram. Özellikle Türkiye'yi yeni yüzyılda, önümüzdeki yüzyılda e, dünyanın parlayan yıldızı yapmaya yönelik hedefleri, mesajları, vizyon belgesini ortaya koyan bir program. Sayın Cumhurbaşkanımız e, tabii ki konuşmalarında e, hep beraber dinlediğimizde o önemli mesajları e, bütün vatandaşlarımız öğrenmiş olacak. Tabii ki e, salonun dışı şu anda tıklım tıklım dolu, içerisi de dolmak üzere. Dolayısıyla bir heyecan var. Türkiye'nin gözü kulağı bugün burada. Türkiye Evet.
Sadece Türkiye değil, biraz önce Coşkun Başbuğ da söyledi.
Evet.
Yani bütün e, Türk dünyasından tutun, Türkiye'nin el uzattığı o mazlum coğrafyalar da buradan ne çıkacağını bekliyor.
Evet. Tabii. Bütün dünyanın gözü kulağı burada diyelim. Çünkü e, yarın e, Cumhuriyet Bayramımız. Cumhuriyetimizin kuruluşundan bu yana doksan dokuz yıl geride kaldı.
Kutlu olsun.
Büyük bedellerle e, kurduğumuz Cumhuriyetimiz tabii ki doksan dokuz yılda çok önemli badireler de atlattı. E, tek parti döneminin ardından parlamenter sisteme geçtik. Parlamenter sistemin yol açtığı krizler oldu. Bir buçuk yılda değişen hükümetler oldu ve e, geçtiğimiz yüzyılda inişli çıkışlı dönemlerimiz oldu. Özellikle son yirmi yılda Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son yirmi yılda Türkiye çok önemli kalkınma hamlesini hayata geçirdi. Geçtiğimiz elli altmış yılın kayıp e, dönemlerini telafi eden altyapı hizmetlerine, fiziki kalkınma hamlelerine sahne oldu Türkiye. Demokratikleşme anlamında da çok ileri adımlar atıldı. Sessiz devrim diyebileceğimiz çok önemli değişiklikleri gerek anayasamızda gerek mevzuatımızda gerçekleştirdik ve bunları uygulamaya da koyduk. Ee, AK Parti'nin reformcu kişiliği, Cumhurbaşkanımızın e, reformcu kişiliği gerçekten son yirmi yılda belki geçmiş elli altmış yılın kayıplarını telafi ettirdi. Tabii ki artık ilk yüzyılı tamamladık. Şimdi ikinci, şimdi yeni şöyle yeni şeyler söylemek lazım.
Mevlana'nın dediği gibi yeni şeyler söylemek lazım.
İkinci yüzyıla başlıyoruz. Tabii ikinci yüzyılda e, Türkiye'nin daha yeni hamlelere ihtiyacı var.
E, Türkiye artık dünyada küresel aktör olma yolunda çok önemli mesafe aldı. E, dünyanın önemli krizlerini çözmek için başvurulan bir Türkiye var artık. Bir lider var, Recep Tayyip Erdoğan var. Dolayısıyla işte şu Ukrayna-Rusya krizinde uyguladığımız politika bütün dünyanın takdirini kazandı. Kendi ülkemizin milli menfaatlerini öne alırken dünyada da barışın hakim olmasını istedik. Dünya mazlumlarının ezilmemesini istedik. Dünyada uluslararası sistemin adaletli bir e, yapıya kavuşmasını hep seslendirdik. İlk seslendirdiğinde Sayın Cumhurbaşkanımız dünya beşten büyüktür, daha adil bir dünya mümkündür dediğinde birileri e, belki garipsedi, küçümsedi, niye böyle diyor, o mümkün değil deniyordu. Ama şu anda geldiğimiz noktada e, birçok dünya liderinin bu cümleyi tekrar ettiğini görüyoruz.
Biden başta olmak üzere.
Evet, dolayısıyla dünyanın daha adil bir sisteme ihtiyacı var. Türkiye de buna öncülük etmek istiyor. Dolayısıyla Coşkun Bey'in de söylediği gibi bu bir Türkiye'nin yüzyılı programı değil. Bu Türkiye yüzyılı. Özellikle dünyaya damga vuracak bir Türkiye'nin yapacağı atılımları ifade edecek bir konuşma olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi geçmişte biz birçok e, problem yaşadık. Geride bıraktığımız yüzyılda, doksan dokuzuncu yüzyıl yıldayız ama e, yüzyılı tamamlamak üzereyiz artık.
Evet.
iki bin yirmi üç itibariyle tamamlayacağız. E, birçok problem yaşadık ve bu problemler bizde bir tortu bıraktı. Ve o tortular anayasamızda mevcut.
Evet.
Bugün biz Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan zaten sık sık yapıyor. Bugün de bir yeni anayasa çağrısı duyar mıyız sizce?
Yeni anayasa çağrısı kuvvetle muhtemel. Çünkü anayasa toplumsal sözleşme. Yani ülkenin yönetimi, vatandaşlarımızın hak ve özgürlüklerini teminat altına alacak en önemli belge. E, bu belge şu anda darbecilerin e, yazdığı bir belge.
Ruhu duruyor
Dolayısıyla vesayetçi ruhu, darbeci ruhu arındırmak, onu temizlemek için son yirmi yılda özellikle çok önemli değişiklikler yaptık. Ama sadece darbeciler tarafından yapılması bile bazı maddelerinin e, özellikle e, darbeci ruhu taşıması nedeniyle bile bu bir gerekçe. Şimdi elbette ki demokratikleşme adımlarımız, e, sessiz devrim sayılabilecek reformlarımız gerçekleşti anayasal anlamda. Yargı birliğinin sağlanması, işte Anayasa Mahkemesi'nin, Hakimler Savcılar Kurulu'nun yapısının daha demokratik hale getirilmesi gibi, kişisel verilerin korunmasından tutun, özel hayatın korunmasından tutun, kadın hakları, çocuk hakları hep anayasamızda son zamanlarda yaptığımız değişiklikler önemli değişikliklerdi, önemli reformlardı. Darbeciler yargılanamaz maddesini bile değiştirdik.
ki yargılandılar.
Ee, evet ama e, tabii orada asıl en önemli reform hükümet sistemi reformuydu, yönetim reformuydu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle de e, anayasamızda en önemli reformu gerçekleştirdik. E, evet, istikrar sağlayıcı.
İstikrarı sağlayıcı bir adım.
Şimdi tabii ki Tüm bu değişikliklere rağmen anayasamızdaki o vesayetçi ruh, darbeci anlayışın tamamen ortadan kaldırılması için anayasanın yeniden yazılması ve milletimizin onayına sunulması lazım. Milletimiz bunu hak ediyor. Türkiye yüzyılı diyoruz. O zaman Türkiye yüzyılı başlarken iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde, sonrasında inşallah, tabii seçimlerde önemli bir vaadimiz olacak bu anlamda. Sonrasında da oluşan parlamento yapısıyla beraber yeni bir anayasayı, milletimizin hak ettiği yeni bir anayasayı yapmamız ve milletimizin onayına sunmamız lazım. Çünkü Türkiye bunu hak ediyor, milletimiz bunu hak ediyor.
Yani e, diyorsunuz ki biz yeni bir sayfa açacağız.
Evet.
Türkiye'nin önünde yeni yüzyılda yepyeni bir sayfa. Peki hangi şu ana kadar atılan demokratikleşme adımlarını, kalkınma adımlarını, ekonomik anlamda atılan adımları biliyoruz. E, bunların dışında bizim bilmediğimiz e, yeni ve somut hamleler duyacak mıyız yoksa bir çerçeve mi duyacağız bugün?
Şimdi tabii anayasa bir e, çerçevedir. Anayasa ayrın...
Yok, Türkiye Yüzyılı Manifestosu'ndan bahsediyorum.
Ha, Türkiye yüzyılı. Şöyle, Türkiye, şimdi doksan dokuz yıllık bir tecrübemiz var. Eksiğiyle fazlasıyla.
Hatalarımızı da biliyoruz.
Büyük bedeller ödeyerek Cumhuriyetimizi kurduk. Şehitlerimizin, gazilerimizin bizlere emaneti. Elbette ki parlamenter sistem nedeniyle krizler yaşadık. Farklılıklarımız hep kutuplaştırma vesilesi olarak görüldü. Ee, hep birbirimize düşürülmeye çalışıldık. Geçmişte gençlerimiz sağcı solcu diye birbirlerine kırdırıldı. Ee, hep Kürt, Türk diye etnik ayrışma, Alevi Sünni diye mezhepsel ayrıştırmalara yol açan uygulamalar hep gerçekleşti. Artık bu tuzaklara düşmememiz gerekir. Artık bundan sonra farklılıklarımızı bir zenginlik olarak kabul etmek gerekir ve bunu bir avantaja dönüştürmek gerekir. O nedenle Türkiye yüzyılını milletimizle beraber siyasi düşüncesi ne olursa olsun, etnik kökeni ne olursa olsun, mezhebi ne olursa olsun hep birlikte inşa etmemiz lazım. Bu mesajı verecektir Sayın Cumhurbaşkanımız. Dolayısıyla bu bir seçim beyannamesi açıklaması değil. Bu bir vizyon belgesi açıklaması ve Türkiye'yi yeni yüzyılda dünyanın parlayan yıldızı yapma anlamında bütün siyasi partilerimize, hepimize, her düşünceden insana bir mesaj olarak algılanması gerekir. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum Yılmaz Tunç.
Sağ olun.
Çok sağ olunuz AK Parti.
Teşekkür ederim.